Ve Volkan Bayarslan yardımcılarından işareti aldı ve ilk düdük geliyor. Volkan Bayarslan mücadeleyi başlatıyor. Zevkli, çekişmeli bir maç olması dileğiyle. İlk atak Altınordu'dan gelecek. Etkili gelişiyor atak. Ceza alanında Kerim topla buluştu. Kerim Avcı ve maçın ilk köşe vuruşu 17. saniyede kullanılacak. Erdoğan kullandı. Erdoğan orta, Ayite. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Bu arada büyük bir hata, aslında hata değil. Şimdi atak tehlikeli gelişiyor. Emre boşa çıktı. Sol kanattan Efecan geldi. Efecan gole gidiyor. Emre bomboş vuruş ve gol. Emre atıyor. Albimo Alanyaspor 1-0 üstünlük sağlıyor maçın hemen başı. 15. dakika. Albimo Alanyaspor 1-0 üstünlük sağlıyor Altınordu karşısında. Bir sürpriz gol. Sinan bir kez daha Tolga. İyi bir ataktı ama değerlendiremedi. Baskı Emre'den, topu kazandı Emre. Emre vuruyor ve mükemmel bir gol atıyor. Emre harika bir vuruş ve durum 2-0 oluyor. Müthiş bir gol Emre'den. Emre Akbaba. Kemal. Kemal orta hazırlığında. Kemal. Kemal orta. Kafa vuruşu ve top direkten geri geliyor. Haydar offside bayrağını kaldırdı yardımcı hakem. Etkili gelişebilir atak Erdoğan. Erdoğan ortaya çeviriyor. Berkay ardından vuruş ve gol. Offside yok sayın seyirciler ve durum şimdi 2-1. Bir offside şüphesiyle bir anda dikkatler yardımcı hakeme döndü ama bayrağını kaldırmıyor. Bu pozisyonda yardımcı hakem Erdem Bayık. Yusuf'tan şimdi sıyrıldı. Emre. Emre bırakıyor. Büyük boşluk. Offside yok. Ceza alanına gönderilen top ve 3. gol. Albimo Alanyaspor tekrar rahatlıyor sayın seyirciler. Atak devam ediyor. Perovic bir çalım. Perovic Cengiz karşısında ortaya doğru çıkardı. Deniz, Deniz, Deniz ve kaleci Evren. Özgür. Özgür hareketli, yanında Efecan. Efecan. Efecan orta. Özgür ve 4-1. Efecan'ın ortası. Özgür dokunuyor ve durumu 4-1 yapıyor. Özgür'ün attığı golle durum şimdi 4-1. Savunma. Deniz müdahaleyi yaptı. Şimdi Ayite. Ayite birebir yakaladı savunmayı. Ayite ayakta. Emre sağ kanatta, onu atarsa tehlike. Emre hareketlendi. Bomboş pozisyon. Emre vuruyor. Dışarı attı.
Cengiz. Cengiz. 18 yaşında gencecik bir isim. Gökhan şut şansı buldu. Gökhan vuruyor ve mükemmel bir gol atıyor. Gökhan Yılmaz, Altınordu takımının en istikrarlı ismi. PTT 1. Lig'deki tüm maçlarında oynayan tek isim. Gökhan Yılmaz takımın sol beki ve durumu 4-2 yapıyor duraklama anlarında. Ve 90 dakika tamamlanıyor sayın seyirciler.